Arkadaşlar merhaba, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün birazcık kripto para borsasına bakalım arkadaşlar. Teknik analizimizi yapalım. Bazı gözüme kestirdiğim altcoin'ler var arkadaşlar. Onları size göstereceğim. Bitcoin'e genel anlamda bakacağız arkadaşlar. Bir önceki Bitcoin ve altcoin videomdaki altcoin'lerdeki girdiğim seviyeler hedeflerine ulaştığım için arkadaşlar. Ama bu altcoin sepetimi kendimce yenileyeceğim arkadaşlar. Size de neler koyduğumu arkadaşlar bu sepete göstereceğim arkadaşlar. Giriş yapmak isteyenler tabii ki de kendileri değerlendirebilir. Söylediğim hiçbir şey arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi yaptığım işlemler ve teknik analize göre yorum yapacağım arkadaşlar. Hemen geçelim grafiğimize. Gördüğünüz gibi karşınızda hemen bir Bitcoin grafiğimiz açık arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de temel anlamda bir trendimiz var yukarı doğru. Gördüğünüz gibi iki temaslı bir trendimiz var. Hatta buna bir üç temaslı diyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarı doğru trendimiz gidiyor. Ayrıyetten geniş anlamda baktığımız zaman arkadaşlar bu 2018 tepesinden bu 28 Nisan 2021 tepesini birleştiğimizde arkadaşlar burada bir yükselen takoz gibi bir formasyon gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Tabii ki de bunun hedefi bayağı yukarılara olacak. Çünkü bu bayağı bir geniş bir ağız. Yani burada hedefimiz yine bahsettiğimiz gibi arkadaşlar bu 90.000 dolar bantları olabilir. Ama ilk önce tabii ki de bir 72.000 dolar bandımız var arkadaşlar. Bu 72.000 dolara ilk önce bir gelip bu çizginin üzerine atmamız lazım. Şimdi kısa vadede hedefimizin 72.610 dolar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani 72.000 dolar diyebiliriz kısacası. 69.000 dolar bantlarına kadar yükselmiştik ama bildiğiniz gibi Çin'den hemen kötü bir haberle arkadaşlar düşürdüler Bitcoin'i. Ondan sonra arkadaşlar şurada bir 4 saatlik grafiğimizi açtığımız zaman burada da güzel bir trendimiz var. Burada da güzel bir trendimiz devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin'de. Burada bir simetrik üçgen vardı. Bu simetrik üçgenimiz yukarı doğru patladı arkadaşlar. Hedefimiz burada zaten o gün videoda konuşmuştuk. Bu şekilde nereden patlarsak demiştik. Böyle yukarı doğru koyduğumuzda arkadaşlar 72.000 dolar bandına geliyordu hedefimiz. Fakat bu hedefe ulaşamadan arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hemen patlattılar. Ama güzel bir yükseliş oluyordu, yani hedefe doğru gidiyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yükselen trendimiz devam ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken konum arkadaşlar şu 62.000 dolar bandı diyebilirim. Bu 62.000 dolar bandının altına 4 saat mum kapatırsak arkadaşlar birazcık bu 58.000 dolar bantlarına kadar düşüş olacağını öngörebiliriz arkadaşlar. 58.300 dolarda güzel bir desteğimiz var. Bunu belirteyim. Ama şu 62.000 doları kırmazsak arkadaşlar güzel olur. Yani 62.000 dolar bandı altında 4 saatlikte bir kapanış geldi arkadaşlar. Artık dememiz gerekiyor ki Bitcoin'in yavaş yavaş 58.000 dolarlara doğru çekileceğini düşünebiliriz.
Ya da gelir şöyle bir hareket de yapabilir arkadaşlar. Buradan düşer, şuradan tepki alır. Bunu kırar, buradan tepki alıp tekrar böyle yukarı doğru da çıkabilir. Ama bizim her zaman bu 58.000 dolar bandı her zaman aklımızın bir köşesinde olması lazım arkadaşlar. Hemen bir farklı bir görünüşe geçeceğim arkadaşlar Bitcoin'e. Bir de Bitcoin'de şöyle bir trendimiz var ama aşağı yukarı aynı trendler. Ama bu şekilde de bir şapkamız mevcut. Yani buranın da hedefi 70.000 dolardı zaten. Yani genel olarak arkadaşlar yönümüz yukarı. Onu söyleyebilirim. Yani 4 saatlikte de açtığım zaman arkadaşlar gene yönümüz yukarı. Burada daha güzel bir yükselen trendimiz var. Yani ben bu yükselen trendi çok kıracağımızı düşünmüyorum. Yani kötü senaryonun çok fazla geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Tabi bu grafikte hani Binance'a göre arkadaşlar 62.000 dolar destek. FTX'e göre de arkadaşlar 62.000 dolar destek gözüküyor arkadaşlar. 62.000 doları kırmazsak güzel olur. Yani bu trend çizgisine kadar böyle gelip 62.000 dolardan böyle yukarı doğru tekrardan bu 70.000 dolarlara kadar çıkacağımızı düşünüyorum. Eğer bu kanalın üzerinde attığımız takdirde arkadaşlar güzel böyle diğer hedeflere doğru ilerleyeceğiz. Zaten 72.000 dolara bir gelelim. Hani o zaman tekrardan videolarda konuşuruz arkadaşlar. Şimdi bir önceki sepette, yani bir önceki Bitcoin videomdaki hedefler geldi. Şimdi tekrar gözüme güzel coinler, fiyatının düşük olduğunu düşündüğüm coinler keşfettim arkadaşlar. Burada hemen Litecoin'e bakalım. Litecoin gördüğünüz gibi arkadaşlar 5.83 dolarda bir direnci var arkadaşlar. Bu Lit'in pardon bu TLM'ydi. Bu Lit'in arkadaşlar güzel bir grafiği ve fiyatı bayağı bana düşük geliyor. Daha yani 382 kırılım bile gelmemiş arkadaşlar. Yani burada ilk hedefimiz 5.83 diyebiliriz ama tekrardan gördüğünüz gibi burada aşırı bir direncimiz var arkadaşlar. Bu direnci de aştığı zaman arkadaşlar, yani burası neresi? Yani ben buradan bir miktar giriş yaptım bu seviyelerden. İlk hedefim 5.83 seviyesi. Yani 5.80 yani 5.5 dolarlar güzel gibi geliyor. 5.6 dolarlar, 5.5 dolarlar arkadaşlar hedef olarak belirlenebilir şu anki girişler için. Yani kısa vadede. Uzun vadedeki hedefin ise arkadaşlar şöyle ne zaman tekrardan giriş yapacağım? 6.3 doların üzerinde günlük mum kapattığı zaman arkadaşlar direkt hedefinin sırayla ben 7.61 dolar ve 8-9 dolarlara doğru çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buranın üzerindeki gün kapanışları bizi bu seviyelere götürecektir. Yani burada nereden baksan %40'lık bir kar var. Gayet güzel bir kar. Tabii kaldıraç işlemde 12 liralara çekersin. %400 kar alırsın. O risk sana kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir de 4 saatlikte burada bir simetrik üçgen de var. Güzel bir trendimiz de var arkadaşlar.
Yani ben bu yukarı doğru trendin devam edeceğini düşünüyorum Litecoin'de de. Aşağı doğru fiyatının devam edeceğini düşünmüyorum arkadaşlar şahsen. Yani bu seviyelerden ben giriş yaptım arkadaşlar. Buranın kırılıp şöyle ilk hedefimiz 5,5 dolarlara falan 5.8 dolarlara geleceğini düşünüyorum. 6.3'ün üzerinde günlük mumlarda da bizi diğer hedeflere tekrar giriş yapıp arkadaşlar çıkacağını düşünüyorum. O zaman zaten yeni video paylaşırım. Şu anlık hedefimin 5,5 dolar civarları olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Buradan da 5,5 dolara kar, %16,5'luk, %17'lik bir kar var arkadaşlar. Gayet güzel bir kar oranı bence. Hemen şuradan Belcoin'e bakalım arkadaşlar. Belcoin'de 382'de gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir direnç oluşturmuş şu noktada. Yani Fibonacci'nin 382 bölgesine geliyor. 2.78 dolarda arkadaşlar güzel bir direnci var. Gördüğünüz gibi burada bir yükselen kanalı var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Ayrıyetten 4 saatlik bantta da baktığım zaman arkadaşlar şöyle bir ufaktan bir simetrik üçgen formasyonu geliyor gibi duruyor. Yani ben Bel'e de buradan bir giriş yaptım. Çok aşırıya kaçmamak suretiyle bir giriş yaptım arkadaşlar buradan. Yani düşerse ekleme yapacağım nokta neresi olur? Bu 2 dolar bantlarından bir ekleme yaparım arkadaşlar. Çünkü aşağıda gayet güzel bir yükselen trendimiz devam ediyor şuradan gördüğünüz gibi. Yani ben burada stoplayacağımı düşünmüyorum. Gelir de artık 2 doların da yani 1.8 doların falan altına kırarsa günlükte tabii stop olmak gerekir ama ben bunun olacağını hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de de şu andaki yönümüz yukarı. Bunun da hedefinin arkadaşlar, ya ben buradan bir giriş yaptım. 2.78, 2.7 dolarlar ilk hedef. Yani buradan baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir bunda da bir %20'ye yakın bir kar oranı var. Bu 2.78'in üzerinde günlük mum kapattığı zaman arkadaşlar tekrardan hedefimizin şu şekilde ilk olarak 3.35 dolar ve 3.95 dolar olacağını belirtirim arkadaşlar. Ya tabi burada size kalmış. Yani ben ilk baştan benim taktiğime göre, benim stratejime göre arkadaşlar ben burada 2.75 seviyelerinden buradan girdiğim pozisyonu kapatırım. Alırım karımı cebime koyarım arkadaşlar. Baktım 2.78'in üzerinde günlük mum kapattım arkadaşlar. Tekrardan girerim ve bu hedefleri kovalarım arkadaşlar. Benim stratejim bu. Yani buradan alıp burayı da bekleyebilirsiniz. Buradan buraya %70'lik bir kar var. Ama benim stratejime göre buranın üzerinde günlük mum kapatması benim bu hedeflere götüreceğini bildiğim için arkadaşlar ben o stratejime göre hareket ediyorum. Buradan 382 de zaten 618 arasında arkadaşlar %40'lık çok güzel bir kar var arkadaşlar. Buna da bir miktar giriş yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar ilk hedefim 2.78 arkadaşlar. Burada %20'lik bir kar var. Şimdi Cake Cake arkadaşlar ben güzel bir destekli şu an arkadaşlar. Yani ben buradan bir giriş yaptım. Cake'ten çok bir beklentim var mı dersiniz? Benim çok bir beklentim yok. Sadece uzun zamandır ben Cake coin alamıyordum, alamadım. Bir türlü alamadım arkadaşlar. Çok herkes aldı, sattı, aldı, sattı. Ben hiç alamadım yani. İstediğim yerlere gelmemişti. Şu an biraz istediğim yerlerde buralardan bir giriş yaptım. Ekleme yapacağım yer düşerse arkadaşlar 17.4 dolar seviyesi ekleme yapacağım yer arkadaşlar. Cake'in de önünün açık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ama ben çok fazla hedefimi uzun tutmayacağım. Cake'i satacağım bölge büyük ihtimalle şu 20 dolar, yani 19 dolar, 21 dolar bantları, yani bura seviyeler iyi. Bir de 4 saatlikte hedef belirlersek arkadaşlar şuradan baktığımız zaman şu seviyeler, yani 20.30 cent, 20 dolar 30 cent bölgeleri iyi bir hedef olacaktır arkadaşlar. Bu noktadan da buraya arkadaşlar %14'lük bir yaklaşık bir kar var. Ben Cake'e de bir miktar giriş yaptım. Ekleme yapacağım yer 17.4 cent bölgesi. Yani şu bölge. Buranın altında da 4 saatlik mum kapattığı takdirde ya da günlük mum kapattığı takdirde arkadaşlar stop olur çıkarım. Çok da beklemem. Çünkü burada 16 dolarlara düşmeye şeyi de var gözüküyor yani bu düzeltme seviyemiz olan 16 dolara. Ama buradan buraya bayağı bir düşüş olacağı için arkadaşlar yani %8'lik bir düşüş. Yani onlar olurken arkadaşlar büyük ihtimalle yeni video atarım ama oralara kadar düşeceğini zannetmiyorum. Ben 17.40 centin güzel bir destek olduğunu düşünüyorum. O zaman oranın altına kırarsa da arkadaşlar hani belki en son eklememi 16 dolardan yaparım. Ondan sonra buranın altında da kapanışlarda artık stop olurum diye düşünüyorum. Ama oralara ineceğimizi hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ya burada bir saatlikte baktığım o zaman da arkadaşlar hani çok yani bir trend çizgimiz de yok. Sadece Fibonacci'ye göre aldım. Bir de almak istediğim için aldım arkadaşlar. Ama şu an bence güzel bir yerlerde. Buradan buraya da dediğim gibi arkadaşlar %13'lük bir kar var. İsteyen giriş yapar tabii ki de. Ben sadece kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Şimdi Bake'e baktığımız zaman, pardon Bal Coin'e baktığımız zaman balın da fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum ben. Ve çok güzel bir grafiği var. Çok güzel bir simetrik üçgenimiz var. Ben bala da giriş yaptım arkadaşlar bu seviyelerden. Ekleme yapacağım yerler yani şu 23.40 cent bölgelerinde ekleme yapılabilir arkadaşlar. Tabi bu 23 doların yani 22.60 doların altındaki gün kapanışlarında arkadaşlar stop olmak gerekir balda. Ama ben bunun olacağını zannetmiyorum. Çünkü Bitcoin düşüşünde bile arkadaşlar bayağı güzel bir direndi yani. Sabit kalmayı başarabildi. Ben bal bir de çok arkadaşlar çok yukarılardan bu seviyelere kadar düşmüş bir coin. Yani şu geniş anlamda bir Fibonacci çekersek buna bakalım.
Yani şöyle şuradan şöyle bir Fibonacci çekersek arkadaşlar daha fiyatı bence çok uygun balın arkadaşlar. Daha 236 seviyesinin daha üzerine atmamış. Ya tabi burada bu kadar yükselmesi yani ben bala bir daha ne zaman ekleme yaparım arkadaşlar? Şu işte 37,5 dolar üzerinde gün kapattığı zaman evet yani şuradaki tepeye de denk geliyor. Bal tekrardan alınabilir. Ama kısa vadeli hedef belirtecek olursam arkadaşlar yani ben buralardan bir giriş yaptım. Balda da kısa vadeli hedefimin arkadaşlar şurası olduğunu söylemeliyim size. Yani şu noktalar 28 dolar bantları benim için güzel seviyelerdir arkadaşlar. Tabii ki de daha yükselir. Hele yani bu formasyonumuzda çalışırsa arkadaşlar şu şekilde bir yükseliş gelirse buradan yani şuralardan kırılım olursa bayağı bir güzel noktalara geleceğini düşünüyorum. Yani bayağı yükselişler olabilir. Ama benim stratejime göre, benim düşüncelerime göre arkadaşlar ben burada 28 dolarda karımı alırım. Yani burada ne kadar kar var? Ama baktığımız zaman arkadaşlar %18'lik bir kar benim için yeterlidir. Burada %18'lik karımı aldıktan sonra yani şu bölgelerden satarım arkadaşlar. Yani şu 28 dolar bantlarını hedefleyeceğim. Daha erken satmak isteyenler arkadaşlar şu 26 dolar, 26, 27, 27 dolar değil de 26.9 dolar bantlarını hedefleyebilir arkadaşlar. Balda da kısa vadeciler için konuşuyorum. Uzun vadede önümüzün açık olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar devam edebilirsiniz. Ben tekrardan bala ne zaman ekleme yaparım derseniz belki bu simetrik üçgen yukarı doğru günlük mum kapattığında tekrar alım yaparım. Ama böyle bir alım tarzım değil benim. Çünkü çok retest yapıyor aşağılara. Çok güvenmiyorum o konuda. Ama şu 37,5 dolar bantlarının üzerinde günlük mum kapattığı zaman arkadaşlar balı tekrardan portföyümüze eklemeyi düşünebilirim arkadaşlar. Evet, başımın belası Qtum var arkadaşlar. Qtum bir önceki videomda da bahsetmiştim. Ben Qtum'dan kar aldım. İki kere kar aldım hatta. Dediğim bölgelerden de sattım. Yani şu bölgeden satmıştım. 18.15 dolar bölgelerinden satmıştım. Buralarda tekrardan alayım dedim retest diye. Beni çok bezdirdi. Aşağı kırdı ve ben burada stop oldum. Tekrar listini attı ama artık benim için Qtum devrede bitmiştir arkadaşlar. Çünkü burada fake attı. Fake atan coinlerde arkadaşlar işimiz yok bildiğiniz gibi. O yüzden Qtum arkadaşlar defterden sildim. Bakecoin'e baktığımız zaman arkadaşlar Bakecoin'de de günlükte çok güzel bir simetrik üçgenimiz var. Bu Bake bir türlü şu simetrik üçgenin üzerine günlük mum kapatamadı arkadaşlar. Hani şöyle birazcık grafiği temizlersek. Şu günlük mumu kapatsa arkadaşlar şuranın üzerinde yani bu 2.13 dolar Üzerinde günlük mum kapattığı zaman arkadaşlar Bake'de de giriş yapacağım. Aynı zamanda 382'yi de kırmış oluyor. İlk hedefim burada Bake'de arkadaşlar 2.3 dolar olduğunu, ardından 2.5 dolar olduğunu söyleyebilirim. Ben burada zaten hedeflediğim kar oranı %10. Bu %10 alır arkadaşlar. Çıkarım büyük ihtimalle 618'i beklemeyeceğimi düşünüyorum şu grafiğe bakarak arkadaşlar. Ama bunun da tabii ileriki seviyelerde tekrardan grafiklere göre arkadaşlar portföyümüze ekleme şansımız var. Şu anlık önümüzde arkadaşlar. Eğer günlük mum kapattığında alacağım. Daha alım yapmadım. 2.13, yani gece 3'te 2.13'ün üzerinde günlük mum kapatırsa arkadaşlar buradan güzel bir %10'luk bir bounce vereceğini düşünüyorum. Belki long pozisyonda kovalayabilirim arkadaşlar bunda. %10'luk kar 5 alır işte %50 kar demektir. Yani bunun da geleceğini düşünüyorum. Tabii ki de bu günlük mumu kapattığı takdirde arkadaşlar 2.13'ün üzerinde. ICP bu 55 dolar üzerine bir mum, günlük mum bekliyordum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi burada şu noktalarda almıştık. Ben buradan kar aldım ICP'den. Size de söylemiştim burada 55 dolardan kar aldım. Güzel bir kar almıştık burada. Buranın üzerinde günlük mum kapatamadı bir şekilde. Yani ben ICP'yi bekliyorum, bekliyorum. Yani artık bu 56,5 dolar üzerinde bir günlük mum kapatsa arkadaşlar tekrardan alım yapacağım ICP'de. Direkt 68 dolar bantlarını hedef olarak belirleyeceğim. Ara bölgelerimizde ne var? 62 dolar bandı var arkadaşlar. Ama buradan buraya çok güzel bir kar bırakıyor. Yani %40 civarı olması gerekiyordu. %20'ymiş pardon. %20 ilk hedefe de arkadaşlar %10'luk bir kar var. Ama tabii ki de 56,5 doların üzerinde günlük mum kapatması lazım. Daha buraya bence çok uzağız yani önümüzdeki günlerde ama tabii ki de gerçekleşecek. Bu bekliyorum. Yani çok yüksek fiyatlardan düşmüş bir coin baktığımız zaman yani nereden nerelerden bu seviyelere gelmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani şöyle bir mum açılışım var. 2843 dolardan 48 dolara kadar düşmüş arkadaşlar. Coin fiyatı gayet ucuz. Ama tabii ki de biz trader olduğumuz için arkadaşlar baktığımız bazı yerlere göre arkadaşlar alım satım yapıyoruz. Burada ne zaman başka alım yapabilirim? Kısa vadeciler için, traderlar için, scalp işlem yapacağım diyenler için arkadaşlar 49 doların üzerinde günlük mum kapattığı zaman arkadaşlar hedefinizi 55 dolar olarak belirleyebilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. %12 bir kar var. Ama ben burada 56,5 doların üzerinde günlük mum kapatmasını bekleyeceğim alım için. BLZ coin arkadaşlar size bahsedecektim. Fakat videoyu çekmekte biraz geç kaldım. Bu BLZ'den ben aldım karımı. Tekrar şu günlük mumda içeri girdim. Alınmaya yaklaştı biraz diye size söylüyorum arkadaşlar. Ama biraz da hedefime ulaştı yani burada. Yani ben şu noktadan %30'luk bir kar aldım BLZ'den. Ama şu noktadan tekrar girdim. Yani 0.33-42 dolar bantlarından tekrardan giriş yaptım BLZ'ye arkadaşlar.
Ama burada ilk hedefimi şu şekilde belirleyeceğim. Ben 0.38 cent bölgelerine kadar aldım ve tutuyorum. Yani 0.38 cent bölgelerine kadar devam edeceğini düşünüyorum. Karım. Burada kar realizasyonu yapacağım. Yani bir sonraki hedefimiz neresi arkadaşlar? Şu 0.43 cent bölgeleri olabilir arkadaşlar. Ama ben buradan, yani buradan buraya bir %40'lık bir kar, %35'lik bir kar aldım. Ama ben buna karımla girdim arkadaşlar. Yani ana paramı çektim. %35'lik karımla arkadaşlar devam ediyorum. Riskli bir işlem olduğu için arkadaşlar hani size kalmış girip girmemek. Zaten alım seviyemin arkadaşlar şu anlık üstünde. EOS'a baktığımız zaman EOS'un bildiğiniz gibi arkadaşlar borsası açılacak ama fiyatı aşırı düştü. Yani aşırı aşırı düştü. Yani ben EOS'ta şu 6.3 centlerini bir kırsa arkadaşlar bir alım yapmayı düşünüyorum bir miktar. Hedefleri de birazcık yukarıda tutacağım. Yani 10 dolar bantlarına kadar arkadaşlar uzun vadeli almayı düşünüyorum EOS'u. Ama bir türlü arkadaşlar hacim girip yükselemedi. Yani bu 6.36 dolar bölgesinin üzerinde bir günlük mum kapatmak ister arkadaşlar EOS'ta. Ben bunu bekliyorum arkadaşlar. Bu geldiği zaman arkadaşlar portföyüme eklemeyi düşünüyorum EOS'u da. Şimdi linke baktığımız zaman link 4 saatlikte henüz alım yapmadım. Şu trend çizgisine düşerse arkadaşlar, yani bu 31 dolarlara düşerse arkadaşlar alım yapmayı düşünüyorum. Şu 30 dolarlara 31 dolar civarlarına düşerse alım yapmayı düşünüyorum bu trend çizgisine. Trend kırılana kadar da arkadaşlar devam ederim. Ama burası güzel bir direnç olmuş bu link için. Buranın üzerindeki günlük kapanışlarda da almayı düşünürüm. Zaten alacağım zaman arkadaşlar size direkt acil video atarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çünkü burası önceki tepeden çok güzel bir direnç yiyor. Bir sonraki hedeflerini belirlersek eğer günlük mum kapatırsa ya da trendimize şu aşağıdaki trende düşerse arkadaşlar alım yaparsak 39,5 dolar ve şu 42 dolar bantlarını arkadaşlar hedef olarak gösterebiliriz sırayla. Buradan neredeyse arkadaşlar %20'lik bir kar var. Bu 4 saatlikte de bir trend çizgisi var ama çok güvendiğim bir trend çizgisi değil. Hani bu trend çizgisinin altına sarkarsa hani bu aşağıdaki trend çizgisini kovalayacağım. Yani 30 dolar bantlarına denk gelir büyük ihtimalle burası 30-31 dolar, 29 dolar bantlarına denk gelebilir. Yani o aralıkta almayı düşünürüm arkadaşlar. Oralara kadar düşmezse de dediğim gibi 35,5 dolarların üzerinde günlük mum kapattığı takdirde arkadaşlar bir miktar, yani çok abartmama kaydıyla bir miktar arkadaşlar linke de giriş yapmayı düşünüyorum. Fiyatının şu an uygun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu COS var.
COS'tan ben şu trend çizgisinden bir long işlem açmıştım arkadaşlar. Çok güzel kazandırdı yani burada bir şuraya kadar longlamıştım ben, yani şu Fibonacci'ye kadar %25, yani 5 kalmıştı. %125 karımızı aldık long COS'tan da. Fakat COS'ta hala bu simetrik üçgen formasyonumuz devam ediyor arkadaşlar. Yani buranın günlük üzerinde günlük mum kapanışlarında hedeflerimizi belirleriz. Yani şu 0.02584 bölgesinin üzerinde günlük mum kapattığı takdirde arkadaşlar COS'a da bir miktar, yani çok değil, bir miktar giriş yapacağımı düşünüyorum. Zaten bayağı bir kar ettim bundan. Yani büyük ihtimalle karımla girerim arkadaşlar. Hedeflerini de şu şekilde belirtirsek, yani şu 0.3470 0, yani şu 0.30 bantlar arkadaşlar hedef için güzel duruyor. Bu 0.30, yani şu aslında biraz daha aşağısı böyle 0.29,5 dolar bantları güzel bir hedef olarak gözüküyor. Tabi dediğim gibi 0.2590 üzerinde günlük mum kapattığı takdirde ya da 4 saatlik mum kapattığı takdirde şöyle %15'lik güzel bir scalp işlem olabilir arkadaşlar. Matic'e baktığımız zaman Matic'te trend çizgimize dönüşü bekliyorum. Şu 1.41 seviyesine dönerse arkadaşlar alım yaparım. Büyük ihtimal trend çizgisine düşmüş olur. Ama buraya kadar düşeceğini zannetmiyorum. Umarım düşer, alabiliriz. Matic'te güzel. Fiyatının da uygun olduğunu düşünüyorum. Hedeflerimin de Matic'te yani bu trend çizgisine düşer de alım yaparsam arkadaşlar şu 1.89 1.90 cent bölgelerine kadar alım satmamayı düşünüyorum. Tabi şuraya, yani bu trend çizgisine düşmesi lazım. Yani buradan şuralarda falan düşer arkadaşlar. Şuralardan alsak %20'lik bir kar bırakabilir. Ya da buradan aldığımız takdirde arkadaşlar şöyle baktığımız zaman %35'lik bir kar var. Ama düşürürler mi buraya kadar bilmiyorum arkadaşlar. Burada düşerse de alırsam arkadaşlar size zaten haber veririm. Ama siz de TradingView hesabınız varsa arkadaşlar ya da Udemy'den benim eğitimimi aldıysanız açıklama kısmında linki var. Oradan bu trend çizgisini çizmeyi öğrenmişsinizdir. Bu trend çizgisini çizip bu trend çizgisine değdiği noktada alım yapmayı düşünebilirsiniz. Günlük grafikteyim arkadaşlar. <clears throat> TLM coin. TLM'nin 4 saatlik bir haberi var ama çok önemli haber değil. Yani fiyatı etki edecek bir haber yok. 4 saatlik bir simetrik üçgenimiz var. Ben TLM'nin fiyatının uygun olduğunu düşünüyorum. Neden? Daha 382'nin daha varamamış bile. Burada da bir simetrik üçgenimiz var. Yani şu şekilde şuranın üzerindeki günlük mum kapanışları Şu seviyenin üzerinde, yani burası neresi? 0.30 cent bölgesinin üzerindeki günlük mum kapanışları arkadaşlar bizi sırayla ilk hedefim olan şu 0.36 cent bölgesine götürecektir. Burası neresi? Buradan buraya ne kadar kar var? %20'lik bir kar var. Güzel bir scalp işlem olabilir. Ve aynı zamanda 382'nin üzerinde mum kapattığı takdirde, yani şuranın üzerinde mum kapattığı takdirde 0.37, 0.38'in üzerinde günlük mum kapattığı takdirde arkadaşlar da tekrar alım yapmayı düşünüyorum. Nereye kadar? İlk hedefim 0.47 cent. Ardındaki hedefim 0.57 cent bölgesi olur. Büyük ihtimalle 0.47'den çıkarım çünkü burada önemli bir direncimiz var. Yani bu 0.56'yı beklemem burada, eğer buranın üzerinde günlük mum kapattığı takdirde. Bu simetrik üçgen kırılımı olursa da arkadaşlar buraya kadar alacağım. Bu yani buradan buraya kadar %24'lük bir kar. Buranın üzerindeki günlük mum kapanışlarında da buradan buraya da arkadaşlar %24'lük tekrar bir kar var. Bunları da değerlendireceğim arkadaşlar. Alım yaparsam tekrardan video çekerim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bitcoin'de de son olarak şu 63.442 dolarda bir saatlikte çok güzel bir direnç yaptı burayı. Burayı birazcık <clears throat> korusak güzel olur gibi. Ama ben bu düşüşlerin arkadaşlar yani sağlıklı düşüşler olduğunu düşünüyorum. Altcoin'ler de çok güzel dayanıyor gerçekten. Güzel de bir trendimiz var. Ben bu trendimizi kıracağımızı hiç zannetmiyorum arkadaşlar. Tabii ki de konuştuğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi riskini alacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın ki arkadaşlar daha çok kişiye erişelim. Daha çok kişi bilgilensin videolarımızla. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.